Fiat'ın yeni modeli Grande Panda Türkiye'ye geliyor. Fiat'ın merakla beklenen yeni modeli Grande Panda'nın Türkiye'ye geliş tarihi yaklaşıyor. İşte bu heyecan verici yeni otomobille ilgili tüm detaylar. Fiat, Avrupa pazarında uzun yıllardır popüler olan Panda modelini yenileyerek Grande Panda adıyla Türkiye'ye getiriyor. Elektrikli ve hibrit motor seçenekleriyle yaz aylarında satışa sunulması beklenen Grande Panda, seksenlerin ikonik Panda modelinden ilham alan tasarımı ve modern teknolojileriyle dikkat çekiyor. Grande Panda özellikleri. Elektrikli versiyon, kırk dört kilowatt batarya ile üç yüz yirmi kilometre menzil, W L T P, yüz on üç H P, seksen üç kilowatt gücünde elektrik motoru. Hibrit versiyon, bir nokta iki litre üç silindirli turbo benzinli motor, yüz H P güç, kırk sekiz volt Li-ion batarya ve eDCT otomatik şanzıman. Fiyat ve çıkış tarihi. Grande Panda'nın Türkiye fiyatı henüz açıklanmadı. Yaz aylarında satışa sunulması beklenen aracın fiyatının rekabeti göz önünde bulundurularak belirlenmesi bekleniyor.